15 Kasım 2022 Salı günlerden sevgili sosyal medya takipçileri, değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, değerli takipçiler, Afyon Kent Haber ve Afyon Armoni Haber işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz Özel Gündem isimli programdayız. Ben moderatör, program yapımcısı Yüksel Elçi ve ekip arkadaşımız Mustafa Şengül'le beraberiz. Neredeyiz? Gelecek Partisi İl Başkanı Niyazi Ertaş'ın ofisindeyiz. Sayın Başkan, öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizlere bu yoğun süreçte bizleri kabul ettiniz, stüdyonuzda ağırladığınız için teşekkür ederiz. İstedik ki bugün sizlerle gündemi değerlendirmek istedik Sayın Başkan. Önce bir açılış konuşması, daha sonra gündeme dair konu başlıklarımız olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Sayın Elçi, değerli arkadaşlarım, böyle bir programı hazırladığınızdan dolayı şahsım ve Gelecek Partisi adına sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah daha farklı atmosferde, daha farklı yerlerde buluşuruz inşallah. Çok güzel bir ortam. Bu ortamda Gelecek Partisi olaraktan bizler Afyon'da karınca kaderince çalışmalar yapıyoruz. Ayın 13'ünde Manisa'da halkla buluşmamızı yaptık. Halkla kucaklaştık. İyi bir atmosferdi. Afyon'a gelince, Afyon'da 2 yıla yakın bir süreçtir çalışma yapıyoruz. Teşkilatımızı kurduk. 17 ilçe, merkez ilçe dahil olmak üzere 18 ilçede teşkilatımız hemen hemen tamamlanmış durumda. Aşağı yukarı 40-45 gün önce startımızı verdik, seçim startımızı.
Evet başkanım.
Seçim startımızda Afyon'da normal basın toplantılarımızı yapıyoruz. Gündeme ait değerlendirmeleri yapıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla kucaklaşıyoruz. Halkla kucaklaşıyoruz, indik. Şu andaki Afyon'daki konumumuz çok çok iyi. Bu atmosferde devam etmek istiyoruz. İnşallah seçimlere kazasız belasız bu şekilde gireceğiz.
Evet Sayın Başkanım, diyorsunuz ki yani seçimlere yarın genel seçimler olacakmış gibi biz Gelecek Partisi İl Başkanlığı Afyonkarahisar Teşkilatı olarak seçimler yarın olacakmış gibi hazırlıklıyız. 18 ilçe, 41 belde, 422 köyde de hazırlıklarımız, çalışmalarımız devam ediyor diyorsunuz.
Devam ediyor.
Efendim 7 ay sonra genel seçimler var. Tabii ki bu belki bir ayda erkene çekilebilir, 6 ay. Tabii ki genel başkan, Cumhurbaşkanı adayı belirlenecek ve milletvekili adayları belirlenecek. Sizin de kriterleriniz var mı milletvekili aday adaylarıyla ilgili? Bunlarla ilgili de bir şeyler söylemek gerekirse malum Afyonkarahisar Milletvekili adaylarını belirleyecek. Türkiye insanını yeni Cumhurbaşkanı belirleyecek. Tabii ki parlamenter sisteme geçirir mi geçirmez mi? Bu sonuçlar, seçim sonuçları ortaya çıkaracak. Bunlarla ilgili neler söylemek isteriz Sayın Başkanım?
Şimdi hepinizin bildiği gibi biz altılı masanın içerisindeyiz.
Evet.
Altılı masa bugün çalışmalarını dün toplandı, devam ediyor. Güzel bir atmosferde geçiyor. Altılı masa altın masa olma yolunda devam ediyor. Şimdi Afyon'da aday belirleme hususuna gelince biz sanki bu altılı masada hiçbir şey yokmuş gibi canı gönülden çalışıyoruz. Altılı masada alınacak kararlara çok saygılıyız. Buradan çıkacak kararlar Afyon'umuzu ne derece bağlar? Bizim partimizi bu altılı masada Afyon'da nerede görülmek istenir, nasıl görülmek istenir? Bu hususlarda net bir ortam çıkmış değildir.
Evet başkanım.
Bunun için de biz normalde çalışmalarımıza olduğu gibi devam ediyoruz. Büyük bir gayretle yarın seçime girecekmiş gibi çalışmalarımız devam ediyor. Yukarıdan, genel merkezden gelecek herhangi bir adaylık hususunda talimata göre hareket tarzı çizeceğiz. Bu hususta partimize müracaatlar var ama hiç kimseye hiçbir sözümüz yok. Yarın ne getireceğini bilmediğimiz için bir söz vermiş değiliz ama elimizin altında milletvekili adayımız var, belediye başkan adaylarımız var, İl Genel Meclisi veyahut da belediye meclisine girecek adaylarımız var.
Evet.
Bunları hiçbir isim vermeden kendi bünyemizde muhafaza ediyoruz şu anda.
Evet. Peki Sayın Başkan, biz zaman zaman basın toplantıları yapıyorsunuz. Bizler de iştirak ediyoruz. Basın toplantılarında sürekli dile getirdiğiniz bir husus var. Kızılay maden suyu fabrikasının yanına ya da işte yakın yerlere şişe fabrikası kurulmasıyla ilgili bir projeniz var. Bunu defaten sürekli gündeme getiriyorsunuz. Bununla ilgili proje nedir, ne değildir? Kamuoyunun daha iyi anlaması açısından bununla ilgili detay bilgi alabilir miyiz? Bu projeniz nedir? Neler söylemek istersiniz Sayın Başkan?
Sayın Elçi, Afyon merkezi bir konumdadır. 700 bin üzerinde 735 bin nüfusa sahip bir ilimizdir. Normal seyir halinde 300 bin araçın geçtiği, bayramlarda, seyranlarda 9 milyon araçın geçtiği merkezi bir konumda güzel bir ilde yaşıyoruz. Bu ilin bazı sıkıntıları var. Bunlardan bir tanesi de işsizlik olayıdır. Bu işsizlik olayına çözüm getirebilmek için dün SEKA kapatıldı, şeker kapatıldı, et balık kapatıldı ve buna benzer fabrikalarımız kapatıldı. Buralar kapatıldıktan sonra iş istihdamı çok zayıfladı. Bizim mermer fabrikalarımız var 1000'e yakın. Buralarda çalışan insanımız var ama yeterli gelmiyor.
100'e yakın gıda fabrikalarımız var. Burada çalışan insanımız var, yeterli gelmiyor. Akabinde 50'nin üzerinde tuğla fabrikamız var. Bunlar yeterli gelmiyor. Bunun için bir iş istihdamı gereklidir Afyon'a. Bu iş istihdamı için de bizim Gelecek Partisi olaraktan gerek yetkililere gerek iktidar partisine her zaman seslendirdiğimiz bir konumuz. Şişe, maden suyu şişe fabrikası. Hala hala Kızılay kan torbası fabrikası.
Evet.
Bu ikisinden birisinin veya her ikisinin de yapılması hususunda ne gerekiyorsa Gelecek Partisi olarak biz hazırız. Eğer Kızılay elini kolunu toparlayıp Afyon'da bir şişe fabrikası açacak olursa 300 kişilik bir istihdam sağlanacaktır. Bu istihdam 100 yıllık Afyon'un beslediği, maden suyu olarak beslediği, Kızılay'ın buradan kalkınma gösterdiği bir il olaraktan ilk defa maden suyunu buradan dünyaya duyurdu, dünyaya gönderdi. Buradan çok büyük paralar kazandı. Bu kazancı Afyon'a tekrar döndürerekten bir şişe fabrikasının kurulmasını talep ediyoruz. Şişe fabrikası kurulduğu anda 300 kişinin çalışma istihdamı olacak. Kızılay'ın kan torbasını kurduğu zaman kan torbası fabrikasını 300 kişi de burada çalışma istihdamı olacak. Bu 600 kişilik bir istihdam az bir şey değil. Afyon'un her türlü şeyini karşılayıp gençlere iş meselesi hususunda büyük bir kapı açacağına inanıyorum. Hala hala böyle bir fabrika kurulduktan sonra Kızılay maden suyunu sağlık hususunda da kullanma hususuna yönlendirilmesi hususunda çalışmalar bekliyorum. Serum hususuna döndürülmesini bekliyorum. İçerisinde birçok maden var bunun. Birkaç da kimyasal olarak bir şeyler etkilendiği zaman serum bile olarak kullanılabilecek bir suyumuz var bizim. Ama bu suyumuzu biz Afyon olarak Kızılay'a vermişiz. Kızılay buradan dünyaya bunu ihraç ediyor. Biz hiçbir şeysini görmüyoruz. Tek dileğimiz şişe fabrikasını buraya kuraraktan bu istihdamın sağlanmasını arzu ediyoruz.
Evet, yine Sayın Başkanım basın toplantılarını yine gündeme getirdiğiniz, basında da paylaştığınız diğer bir önemli bir projeniz daha var. Yeraltı Barajı Projesi. Afyonkarahisar'ın su sıkıntısı var mı ya da su sıkıntısı olabileceğini hissedebiliyor musunuz? Ve yeraltı barajı bir projeniz var. Bunun detayını bir sizden almak istiyoruz. Neler söylemek istersiniz Sayın Başkanım?
Teşekkür ederim. Çok güzel, çok güzel bir konuya değindiniz. Çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi Afyon yıllar önce bir Akdeğirmen Barajı projemiz vardı. Bunu önce sulama projesi, daha sonra içme ve sulama, daha sonra da sadece içme suyuna çevirerekten halkın istifadesine sunuldu.
Bu proje kısa bir süre önceye kadar faaliyetini devam ettiriyordu. Kuraklık nedeniyle barajda şu anda su yok.
Evet.
Barajdan su alınamıyor. Mevcut barajdaki suyun da bir kısmı kaçaktan dolayı boşa gidiyor. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek bu kaçak suyu Afyon'da getirerekten bir istihdam sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Çok güzel bir şey ama bu yeterli bir şey değil. Bu kaçak su ne kadar idare edebilir?
Ne olması lazım sizce?
Barajdaki akacak bu gelecek su Afyon'u ne idare edebilir ne başka bir şey. Şu anda Afyon kuyulardan idare edilmektedir. Kuyuların da bir kısmının çöktüğünün haberini alıyoruz. Bu da Afyon'un bir talihsizliği. Çok zor günler bekliyor. Türkiye'de olduğu gibi Afyon'da da su sıkıntısı gelecek günlerde had safhaya çıkacağından eminiz. Bunun için Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün yeraltı barajları projeleri var. Türkiye genelinde 21 ilde falan bunu uyguladı.
Evet başkanım.
Bizim Afyon'umuzda da yeraltı barajlarının yapımı için geçmişte Su Bakanlığı yapmış, Orman Su Bakanlığı yapmış. Şimdi de milletvekili olaraktan görevini sürdüren Sayın Veysel Eroğlu bu hususta çalışmalar yaptığına inanıyorum. Afyon'da da bu çalışmaları hızlandıraraktan Afyon'a yeraltı barajı kuraraktan Afyon'un gelecekteki su sıkıntısını ne yapıp edip önüne geçilmesi lazım. Değil ise hem elektrikte hem suda Afyon'un büyük sıkıntısı vardır. Elektrikte bir Isparta yaşanmaması için suda da gelecekte yavrularımızın, neslimizin, kendimizin su sıkıntısını giderebilmek için yeraltı barajlarına ihtiyacımız vardır. Kısa sürede Afyon yeraltı barajını mutlaka ve mutlaka yapmak zorundadır.
Evet.
Diğer iller nasıl yaptıysa biz de yapalım.
Peki Sayın Başkanım, programımızın son bölümünde biliyorsunuz Afyon siyasetini konuşalım biraz da. 6 milletvekilimiz var. 3 AK Parti, 1 Milliyetçi Hareket Partisi, 1 Cumhuriyet Halk Partisi, bir de Demokrat Parti'nin 6 milletvekilimiz var.
Çok güzel.
Yine 5 aylık bir süreçte yeni gelen bir valimiz var. Vali Hanım, Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı. O da rahatsızmış. Buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Afyon Kent Haber.com ve Afyon Armoni Haber olarak Sayın Valimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Atanmış bir vali Kübra Güran Yiğitbaşı'nın çalışmaları. Yine önümüzdeki günlerde, geçtiğimiz günlerde görevden alınanlar var. AK Partili bir belediye başkanı var, Mehmet Zeybek. Şöyle bir durum değerlendirmesi yapmak gerekirse, Afyon siyasilerin çalışmalarını gerek atanmışlar gerek seçilmişler, bunların çalışmalarıyla ilgili birkaç dakikada olsa bir değerlendirme yapmak gerekirse, gerek milletvekilleri, gerek Sayın Vali Hanım'la ilgili, gerek İl Genel Meclisi ile ilgili ve belediye başkanı ile ilgili ve görevden alınan bazı birim müdürleriyle ilgili düşüncelerinizi alıp programa son noktayı koymak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
İktidar tek zihniyete geçtikten bugüne kadar 2017-2018'den bu tarafa Afyon'da hemen hemen hiçbir dikili ağacı yoktur. Bundan önceki devrelerde hizmetleri olmuştur. Hizmeti geçenlere teşekkür ederiz. Ama 2017-2018'den bu tarafa iktidar partisinin Afyon'da dikili bir ağacı yoktur. Afyon'a hiçbir faydaları da yoktur. Bugüne kadar birçok kez bazı yerlerde sözleri vardır ama yerine gelmemiştir. İki tane örnek vereyim size. Bir tanesi Çuğut yolu 5 yıldır 20 kilometrelik bir yolu hala bitirmiş değillerdir. Ve her yıl maddi manevi ölümlü kazalar meydana gelmektedir. Çok acı bir durumdur. İkinci husus, 6 bakan, 5-6 vali yemiş bir müzemiz vardır. İktidar işte Mart'ta açacağız diyor. Ben zannetmiyorum bunu açacaklarını. Yani çok da üzerinde durduğumuz bir konu değil de hizmet noktası olmadığını beyan etmek için söylediğim bir şeydir bu. Bir başka husus da milli eğitimle alakalıdır. Milli eğitim gerekli çalışmayı Afyon'da yapamamıştır. Eğitim had safhadadır, düşüktür, çok seviyesiz bir durumdadır. Şu anda okullarda Suriyeli vatandaşlarla çocuklarımız yan yana okuyor. Efendim öğlen paydoslarında çocuklarımız park köşelerinde veya okul köşelerinde yemek yemeye çalışıyorlar. Eğitim düzeyi oldukça zayıftır. Hala hala iktidar partisi milletvekilleri çıkıyor, diyorlar ki işte 15 kişilik sınıflarda Hodri Meydan, Atatürk Okulu var burada, Şemsettin Okulu var, gelsin baksınlar. 35'ten aşağı bir sınıfta talebe varsa Hodri Meydan diyorum. Yani bunlar kuru kuru atmakla olmuyor. Dediğim gibi 2017-2018'den beri iktidarın Afyon'a verdiği bugüne kadar ben bir şey gözlemiş değilim. Sayın Valime gelince biz valimizi takdir ediyoruz. Geçmişteki valimizin kalan görevlerini can havliyle götürüyor. Aday olduğunu falan duyuyoruz. Allah hayırlı etsin adaysa da hiç fark etmez ama Afyon'a hizmet edenin elini öperiz biz. O noktada valimizi saygıyla, sevgiyle anıyorum. Bunun dışında Afyon'da siyasi arenada bir altılı masa olayı vardır.
Evet.
Biz altılı masa olaraktan altın masa olarak tabir ediyorum ben bunu. Altın masa bugün beraberdir. Yarın biz Refah Saadet Partisi ile beraber olacağız mesela. Geçmiş günlerde beraber oluyoruz. Afyon'u değerlendiriyoruz. Yapılacak şeyler hususunda neler yapabiliriz, ne ederiz bunun değerlendirmelerini yapıyoruz. Biz altılı masa olarak da Şu aday olacakmış, bu gelecekmiş, bu gidecekmişten ziyade Afyon'da neler yapılabilir? Afyon'un eksikleri nelerdir? Kim ne yapabilir? Bu hususta gayret sarf eden altılı bir grubuz. İnşallah bu grup bu vaziyette devam ederse Afyon'a çok hayırlı şeyler getireceğine inanıyorum. Belediye başkanımız kendi çapında karınca kadarınca çalışmaya çalışıyor. Bir su olayına değindim biraz önce, kaçak bir suyu getireceğinden.
Evet.
Keşke getirebilse, elini öperiz. Bu tür şeylerde biz yanındayız. Ama farklı şeylerde de bazı şeylerde de inatlaşmasının gereği yoktur. Bu tür şeylerde de halkın bazı söylemlerine kulak verirse daha memnun oluruz. Bu açıdan Afyon bir bütündür. Biz Gelecek Partisi olarak, altılı masa olaraktan Afyon'da söz sahibi olan gerek iktidar milletvekillerine, gerek belediyeye, gerek İl Genel Meclisi Başkanlığı'na her türlü yardıma, her türlü el kol uzatmaya hazırız. Hiçbir zaman muhalefetliği düşünmüyoruz.
Değerli izleyiciler, Afyon Kent Haber ve Afyon Armoni Haber, Afyon Kent Haber Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Şengül ve Afyon Armoni Haber Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel Elçi olarak ortaklaşa hazırlamış olduğumuz programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz efendim. Gelecek Partisi İl Başkanı Niyazi Ertaş'a genel anlamda ve yerel anlamda Gelecek Partisi'nin çalışmalarını sorduk. Yine projeler arasında Kızılay Maden Suyu ve şişe fabrikası yapılmasıyla ilgili bir projesi vardı. Onun açılımını sorduk. Yine su sıkıntısıyla ilgili kendisinin bir projesi olan yeraltı barajı konusuyla ilgili hususu gündeme getirdi. Afyon siyasetini konuştuk, Afyon valisini konuştuk, belediye başkanını konuştuk, atanmışları, seçilmişleri konuştuk. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Sayın Başkan, teşekkür ediyoruz bizleri de ağırladığınız için. Buradan Afyon halkına ne gibi mesajınız olur, neler söylemek istersiniz son olarak?
Sayın Elçi, Afyon bizim. Biz burada doğduk, burada büyüdük. Yarın da burada nasip olursa devam edeceğiz. Onun için Afyon'da Gelecek Partisi olaraktan ne gerekiyorsa, Afyon'un kalkınması hususunda ne gerekiyorsa biz her türlü fedakarlığa hazırız. Hiçbir zaman yanlış bir muhalefetlik düşünmedik. Bunların karşısında iyi yapıldıysa alkışlamışızdır. Kötü de varsa bunları halkımıza duyuraraktan bu kötünün yanında olmamamız için ne gerekiyorsa yapmayı vaat ediyoruz. Onun için Gelecek Partisi olaraktan Afyon'un menfaatleri hangi noktadaysa biz o noktada varız. Zaten Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu da bu memleketin eniştesidir.
Bu memlekete hizmetleri olmuştur. Zaman zaman bir araya geldiğimizde o günün şartlarında Afyon'a attığı tohumların neler olduğunu, nerelere yapıldığını, bunların devam edip etmediği hususunda bizi sorguya çekiyor. Biz de yetkililerle birlikte dosya hazırlayıp kendisine takdim ediyoruz. Hiçbir şey hiçbir zaman yerde kalmayacaktır. Afyon bizim, Afyon halkı bizimledir. İnşallah her türlü şeyde biz Afyon'un yanında olacağız Gelecek Partisi olarak da.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Afyon Kent Haber ve Afyon Armoni Haber işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz özel söyleşi programımızın sonuna geldik. Efendim yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlardan hepinize teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık. Bir başka programda, bir başka söyleşide görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.